Havanın rengi inanılmaz değişiyor. Öyle bir saatteyiz ki. Arkadaşlarımız vardı, misafirler vardı. Şimdi diyorsunuz ki bazen keyif zamanlarınızı da çekin ama şöyle herkes görünmek istemeyebiliyor videolarda. Onun için hani sormak da istemiyorum. Bu nedenle insanlar varken çok fazla çekim yapmak istemiyorum. Evet, sabahtan beri arkadaşlarımız geldiler. Sonra diğer arkadaşları çağırdık. Yaseminler falan hep beraberdik. Otururken bir anda böyle havanın rengi değişti. Yani bakıyoruz böyle gökyüzünde bulutlar geçiyor. Bulutlar geçerken de bir anda bir bakıyorsunuz gölgeleniyor ortam. Bir bakıyorsunuz tekrar aydınlanıyor. Ama görüntüler muhteşem oluyor böyle. Bak şu anda bile yani kamerayı yukarıdan <laughs> aşağıya çevirene kadar o kadar hızlı değişti ki. Dün de göstermiştim ben size bu çiçekleri. Bakın yani bir günde, hatta 24 saat bile değil. O kadar hızlı değişim oluyor ki. O değişimin olduğunu da daha çok arılardan, kelebeklerden fark ediyorum. Bugün kelebek sayısı çok daha fazla bahçemizde. Biraz önce arkadaş gelmişti, dedi ki ya bu ağaç çok dallanmış, budaklanmış. Hani ağaç formu alması için böyle bir budama iyi olmaz mı? Hadi orası, hadi burası derken gülleri de vallahi fazla mı keltoş yaptık bilmiyorum. Ama şöyle şu yığını çıkardık. Ağaç biraz dedik ferahlasın, kendine gelsin. Leylak o. Çünkü zamanında yapmadığında bak lavanta. Lavanta o kadar çirkin bir dağılmıştı ki ben de ne yaptım? İşte ipin bir ucunu buraya bağladım, bir ucunu oraya, etrafından çevirerek böyle aldım. En azından biraz derlendi, toparlandı. Kökleri de hava alıyor ve üzeri her türlü arı, kelebek. Bak, bak şu farklı bir arı. Bal arısı var, bombusu var. Oh, bombuslar var ya. <laughs> Kaç tane var üzerinde? Bak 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 keratalar.
Çapa sesleri geliyor. Yasemin çapa yapıyor herhalde. Hava böyle gölgelendiğinde falan hakikaten çapa yapmak çok daha güzel oluyor. Güneş tepenizdeyken yapamıyorsunuz. Ama havada böyle bir nem de var. Ah bir yağmur yağsa bak. En son Nisan ayında yağmur yağmıştı. Biz artık Temmuz'dayız. Yağsın bir yağmur. Heh. Ay bu kadifeler. Evet. Bunları çok seviyorum ben. Evet, bu kadifeleri özellikle. Bunlar çok güzel kokuyor. Oh. Güzel güzel. Çayır çiçeği diyorduk diyor arkadaşım. Bunlara biz diyor Bayındır'da özellikle düzlük alanlara çayır diyorlar. Biz diyor çayıra diyor, yani tarlalara. Zeytinlikler dağlarda, ekim dikim ovalarda, ovada yapılıyor. Biz diyor ovada ekim yaparken diyor çayırda bu çiçeklerden diyor çok olurdu. Onun için çayır çiçeği denirmiş bunlara. Evet, ürünler olmaya başladı. Yani ürünler derken ama daha patlıcanda yeni çiçeklenme başladı. Tek tük o da. Ama böğürtlen, bak bu böğürtlen sanki kurumaya yüz tutmuş bir böğürtlen. Çok böyle yeşil değil, neşeli değil. Onun için böğürtlenin de ekşi. İlk gelen biberler Charlestonlar oldu. Ben Charleston biber aldığımı da hatırlamıyorum ha. Bunlar fideciden aldıklarımız. O köşedeki bütün ürünler kendi fidelerimiz. Arkadaşımın hani tohum verdim. Arkadaşım bana yaptı. Şimdi biberlerde ben bunları çok mu sık diktim diyordum ya. Sizlerden de yorumlarda hayır çok sık değil, iyi diyenler oldu ki çok teşekkür ederim. Gerçekten bence de sık değil. Hatta sonradan öğrendiğim bir bilgi, sizlerden gelen bir bilgi, biber çift dikilir bilgisi. Doğru, çünkü birbirinden destek alarak ayakta duruyor.
Buradakilerin çoğunu tabii bu 3 sıradaki biber çift dikmişim. Bunlarda alt yaprakları temizledim. İpe aldım. Yani ip içine aldım. Ama çok seyrek dikmişim bence buraları. Evet, biraz daha sık olmalıymış. Yalnız hakikaten bu sıcak soğuk farkından oluyor diye bir bilgi sizlerden geldi. Hani bu yapraklar neden bu kadar kıvrılıyor? Bakın kıvrılıyor ama hani herhangi bir ballık, şu bu falan gibi bir durum yok. Neden oluyor diye sormuştum. Gece ve gündüz, gece gündüz arasındaki büyük sıcaklık farkından olur diye bir bilgi geldi ki çok mantıklı. Gerçekten şimdi bak durduğumuz yerde bile terliyoruz. Yani ben terliyorum daha doğrusu. Ama akşam saat böyle 9'dan sonra falan dışarıda otururken polar ceket giyiyoruz. Saat böyle 8 gibi ceketlerimizi giyiyoruz. Saat 10.30-11 olduğu zaman dışarıda oturmak çok mümkün olmuyor. Yani ateş falan <laughs> yakmanız gerekiyor. O kadar soğuk oluyor. Onun için bu yapraklar sıcak soğuk farkından oluyor dendiğinde evet, çok mantıklı geldi bana. Şimdi buradaki börülceler, bak bunları ip içine alıyordum. Yarısını yaptım, yarısı kaldı. İpin olduğu yer kalan kısım. Börülceler sarılmıyor, fasulye gibi sarılmıyor. Onun için böyle iki tarafına ip gerdim. İpin içinde yükseliyor. Yükseldikçe artık diyorum hani ip gereceğim. Çünkü ipe tutunuyor olsaydı bak oradakiler de tutunurdu. Bu börülcelerde bunlar karnı karalar. Yaslandıkları ağaçları birbirine çattım böyle. Böyle çattığım için de eğim oldu. Yani iplerin üzerine yatsın diye bekliyorum börülceler. Ama bakıyorum yatma emaresi çok net yok. Onun için bunlarda da diyorum ki böyle uzadıkça dıştan bir böyle geniş geniş bir ip geçireyim. Olduğu kadarıyla. Karton sermiyor musun diyenler oldu. Karton sermeye çok fırsatım olmadı. Bir de Bakın karton sermeden de bu sene aralar temiz kaldı. Neden? Bir kere ot mücadelesine zamanım oldu. Önceki yıllarda sulama, özellikle de güneş indikten sonra o kadar çok zamanımı alıyordu ki damlama sulama yaptığımız bölgeler olsa bile işte o suyu aç falan filan kısmı çok zamanımı alıyordu. Bu otomatik sulama inanılmaz rahatlattı. Onun için şimdi sulamayla uğraşmadığım için o zamanı ot mücadelesine ayırıyorum ve şu anda bahçe ot konusunda hani kötü bir durumda değil. Tamam, sıfır ot değil. Zaten sıfır ot olması mümkün değil. Ama yani temiz sayılır ya. Yani bakınıyorum <laughs> orada ot var mı, burada ot var mı? Yok. Yani olan otlar da benim özellikle bıraktığım semizotu falan varsa onları bazen bırakıyorum. Çünkü semizotundan şerbet yaptım. O semizotu şerbetini domateslere uyguladım. Çok da güzel oldu. Bir kere daha diyorum yapayım ondan. Semizotlarını bakın. Buralarda yerlerde hep semizotları var. Özellikle de fasulyeler falan yeni çıkarken aralarında çok böyle taze semizotları oluyor. Bak burada bunlar tam böyle işte gübre yapmalık. Bak bu aradaki semizotları o kadar taze, o kadar güzel ki. Sirkenler tamam kocaman kocaman oldu ama sirkenlerin arasında semizotları çok güzel gelişiyor. Gölgede oluyor. <laughs> Sirkenlerin gölgesinde oluyor. Bak şimdi ot yolmaya yok ya, başlamamalıyım. <laughs> Başlamamalıyım. Tamam, bu kadar. Yolmayacağım. Evet, ben ne yapıyorum şimdi biliyor musunuz? <laughs> Onu göstereyim. Bugün şurada boş kalan yerlere salatalık tohumu attım. Tabii burası ve burası, unutturmayın bana. Hani çıtlattığımız ceviz var ya, aşı ceviz. Onun dallarını kestik dün komşumla. Altına bir destek koyduk. Dedi ki Hani destek koyalım derken bir çatırtı kopmuştu ya. İşte bu o ağaç. Dedik daha fazla ağırlık taşımasın. Onun için o uzamış olan dallarının hepsini uçlarından kestik. Ve tam dibine hani böyle kaldırmayan ama rüzgarda da onu koruyacak olan, bir destek koydum. Annem bak fesleğenime. Bunlar hep benim attığım tohumlardan çıkan fesleğenler. Yanında bakın semizotları yeni geliyor. Neyse ben şimdi işime gücüme bakayım. İşim gücüm ne derseniz. Komşum aradı. Dedi ki elmalar, ilaçsız elmalar dökülüyor. Ben topladım dedi. Sen de toplamak ister misin? Hani yere dökülenlerden çok güzel elmalar, sirke yapmak ister misin? Dedim <laughs> isterim. Yani şimdi diyeceksiniz ki sen de sirkelere doyamadın. Ama şimdi organik elma bulmuşsun. Yapılmaz mı? Yalnız bu kez 3 ayrı kavanoza kuracağım. Çünkü bir arkadaşımdan da şöyle bir öneri geldi. Dedi ki hani normalde sirke yaparken meyveyi doğruyoruz. Sadece çekirdeğini yaralı yerlerine almadan. Üzerine su koyuyoruz belli oranda. İçine bir de ben ana koyuyorum. Başka bir şey koymuyorum sirke yaparken. Bir arkadaşım da dedi ki hiç su katmadan da sirke bir dene bakalım dedi elmadan. Çok dedi güzel oluyor. Çok farklı oluyor tadı. Evet, yapması biraz meşakkatli. Bir de onu yapacağım. Yani elmanın suyunu çıkaracağım. Sadece elma suyunun içine anayı koyacağım. Yani hiç su katmayacağım. Bakalım kaç kavanoz çıkacak. Evet, elmamız böyle. Minicik minicik ama çok lezzetli. Şimdi başlayacağım. Ellerimi yıkayayım. İki türlü sirke hazırladım. Arkadaşımın tarifiyle elmanın suyunu önce blenderda ezdim. Sonra <laughs> bez torbaya koyup bayağı meşakkatli bir şey oldu. Elmanın suyunu çıkardım ve direkt elma suyunun içine sirke anası koydum. Bunda ise o posalar kaldı ya, o posaları koydum. Üzerine su ekledim. Sirke anası koydum. Şimdi yaptığımda ise bakayım hangisi daha hızlı fermente olacak. Şimdi ise Şöyle elmalar zaten ilaçsız olduğu için hiçbir şekilde kabuğunu soymama gerek yok. Zaten doğal. Şimdi yine sirke anası koyacağım. Sirke anasını da ben sirkenin içinde dolapta bekletiyorum. Buzdolabında. Evet. Yeterli buna da bu kadar sirke anası. Çünkü bir kavanoz daha olacak. Evet. Bunu da böyle karıştırayım. Şimdi ilk günlerde zor karıştırılıyor. Hatta şu posa, meyvenin posasından olan, üzerine yine su ekleyip koymuştum. O posalar köpürme yapmış. Daha sık demek ki onu karıştırmam gerekiyor. Evet. Karıştırdım. Şimdi ağzına şöyle bir tülümü kapatıyorum. Şöyle tülü de iki kat yapıyorum ki sinekler falan girmesin. Bir lastik getireceğim. Lastiği de geçirdiğim zaman bunları depoda karanlık alana alıyorum. Yalnız altlarına birer kap koyayım. Çünkü bu köpürmüş, kabarmış. Elma suyunda sıkıntı olmaz ama bunlar bayağı yüksekte olduğu için özellikle şu sabıkalı. Ben onun altına bir tabak getireyim. Evet, bir yoğurt kabına oturttum. Şimdi bunlar depoya kaldırılacak. Depoda karanlık bir yerde her gün ben gidip onları karıştıracağım. Evet, kabuklarda yaralı bereli olan çekirdek kısmı falan ayıkladığımız şeyler de şimdi tavuklara gidiyor. Bahçede kompost çukuru ilk yıllarda açtırmıştım çünkü tavuklar yoktu. Şimdi hiçbir şekilde organik atık olmuyor bahçede. Çünkü bizim kompost çukurumuz bunlar. Dün bunların yine buraları sıyırdım. Şuraya da kül döktüm. Aman bugün var ya bütün gün bütün gün o külün içinde eşelendiler, toprağın içinde eşelendiler.
Bizim civcivler de var ya, kaç ay oldu alalı hatırlamıyorum ama Nisan başı mıydı? Nisan, Mayıs, 3 ay olmuş bakın. Bizim bayağı büyüyenler var. Yani neredeyse büyük tavuklara yaklaşanlar var. Herhalde o çok hızlı büyüyenler, mesela oradaki horoz galiba o. Bacakları falan böyle uzun uzun. Pek tipsizler. Mesela bak bu da yani bayağı büyüdü ama daha yumurta yok. Yani cepten yiyorlar. Ama bu minyon. Herhalde tavuk bu. Kibar kibar. Hadi çekil. Yok yok, bayağı yol aldım tavuklar konusunda. Ya bu gurk yatmak istiyor. Yasemin'e dedim, Yasemin bu gurk yatmak istiyor komşum. Ben dokunamıyorum ya. O da dedi cılk olur yumurtalar. Ama bakayım kalkacak mı? Ay yazık ya. Evet yok, biz bunu yatıralım. Neyse ne. Yazık, yatmak istiyorsa yatsın. Bir tane yattı zaten. Depoya koydum, bu sefer akıllandım. Depo çünkü gayet serin, loş, önünde yemi suyu var. Güvenli bir bölgede. Tamam. Tamam, Yasemin teyzeyi çağırıyorum. Hava da öyle. Bak fazla bulut da yok. Ay kırlangıçlar ha yukarıda görünenler. Evet, bu taraf daha bulutlu. Bulutlar böyle üstümüze geldiği zaman bayağı böyle bir yağmur görüntüsü. Sanki yağmur yağacağı zaman hani bir loşluk olur ya. Öyle bir renk alıyor bahçe. Biraz önce komşum dedi bir iki pıtırdadı ama ben hiç fark etmedim. Dedi naylonun altındaydım, onun için naylonda ses fark edildi. Bilmiyorum. Ay, yani aylar oldu yağmur yağmayalı. Yağmur yağsa fena olmaz. Annem, şimdi nemli bir hava var ve yağmur beklentisi oluşmuş. Onu duyunca dedim ki erkene aldım yapacağım şeyi. Karbonat uygulama. İnternette görüyorum ve mantıklı geldi bana. Karbonat işte bizim 25 litrelik bu ilaç atma makinemiz. Ne deniyor? Pulvizatör <laughs> gibi bir adı var. Neyse işte o makine 25 litrelik. Onun için ona 20 gram. 20 gram karbonat koyacağım. Çünkü 30 litreye 15 gram.
Neyse, 20 gram koyacağım çünkü elimdeki karbonatlar, bakayım paketi kaç grammış? 40 grammış. Bir paketi 2 depo olarak kullanacağım. Zaten anca 2 ya da 3 depo gereklidir. Ama direkt olarak karbonatı onun içine atmayacağım. Önce 5 litrelik bir bidona karbonatı koyacağım. Suyu da koyup onu iyice çalkalayacağım. Ondan sonra makineye koyacağım. Çünkü diğer türlü makineyi de tıkayabilir. Tedbirli olmakta fayda var. Bunda dinlenmiş su kullanılması öneriliyor. Bunu yapma fikri oluştu. 3 saat önce falandı. Doldurdum suyu. Bidonlarda şu anda bekliyor. Yani tabii ki dinlenmiş olması tercih edilir ama asıl belirleyici olanın karbonat olduğunu düşünüyorum. Yani koruyucu bir tabaka oluşturup mantarı önler diye umuyorum. Evet, makinemi hazırladım. Başlangıç yerine de geldim. En arkadan başlıyorum ama baktım güneş tam inmemiş. Biraz daha, biraz daha bekleyeyim dedim. Ve o arada bizim bu salatalıklar bu halde. Dedim ki oturayım, bunların kötü yapraklarını ayıklayayım. Bayağı keltoş kalacak ama olsun. Olsun, bu yaprakları ayıkladıktan sonra belki canlanır. Salatalıkların haline bakın. Yolunmuş tavuğa döndü vallahi ama inşallah bununla kurtulmuş olur. Yani bütün hastalıklı yaprakları temizlemeye çalıştım. Şimdi karbonat uygulaması da yaptığımda inşallah o da fayda eder. İnşallahlar, <laughs> maşallahlar. Evet, bu taraf fena değil de bu tarafta çok fazla hasta yaprak vardı ki hala da sanki var gibi ama niye oldu anlamadım. Neyse, ben elimden geleni yapayım da, değil mi? Olur, olmaz, ondan sonrasını artık düşünürüz. Evet. Akşam oldu, tamam, güneş indi. Güneş indiğine göre ben bunlara şimdi bu karbonatı atabilirim. Motor hazır. Haydi bakalım. Herkese İzmir Bayındır Alankıyı'dan güzel günler dileyerek videoyu kapatayım, bir kenara koyayım. Ondan sonra işimize gücümüze bakalım.
Kamerayı götürüp bırakayım ki kim vurduya gidebiliyor bazen böyle telefonlar, <laughs> kameralar. Tozun toprağın içinde olmasın.